Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Windows 10'unuzun dilini nasıl değiştirebilirsiniz veyahut da şu anda halihazırda kullandığınız dilin yerine farklı bir dil ekleyerek birkaç farklı dili bilgisayarınızda nasıl kullanabilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımızın arama kısmına gelip sizlerle beraber buraya arkadaşlar dil ayarları yazıyoruz ve dil ayarları yazdıktan sonra sistem ayarları kısmına bir kere tıklıyoruz. Şu anda karşımıza arkadaşlar en başta tarih ve saat kısmı geldi ve buradan sizlerle beraber dil kısmına bir kere tıklayacağım. Dil kısmı geldikten sonra şu anda yukarıda gördüğünüz gibi Windows ekranı, klavyem ve benim birçok şeyim şu anda bilgisayarımda halihazırda Türkçe ve buradan Windows görüntüleme dili kısmına geldiğimde sadece benim de mevcut olan dil sadece burada gördüğünüz gibi Türkçe ve burada tercih edilen dillerde de sadece şu anda gördüğünüz gibi Türkçe dili mevcut ve ben burada diyelim ki farklı bir dil eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle dil ekle kısmına buradan artı kısmına bir kere tıklıyorum ve burada yüklenecek dili seçin diyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Windows'un size sunduğu birçok dil var. Buradan seçmek istediğiniz dili bu şekilde arama kısmına yazabilirsiniz. Dilerseniz de buradan arayıp bularak seçmek istediğiniz dili burada görüntüleyebilirsiniz. Görüntüledikten sonra ben diyelim ki mesela bilgisayarıma İngilizce eklemek istiyorum veyahut da sizde İngilizce var ama Türkçe eklemek istiyorsunuz. Dediğim gibi aynı adımları izleyeceksiniz. Sadece buraya İngilizce değil de Türkçe yazdığınız zaman zaten o dil karşınıza çıkacak. Daha sonrasında buradan eklemek istediğim dili seçtikten sonra alt kısımda görüntüleme dilim, konuşma tanıma, el yazısı, metin okuma, bunları birazdan zaten indireceğiz. Buradan sonraki kısmına arkadaşlar bir kere tıklıyorum ve burada tercih edilen dilim daha aynı ki benim indirmek istediğim dil bu dil. Ve daha sonrasında isteğe bağlı burada dil özellikleri var. Buradan dil paketini ister yüklersiniz ister yüklemezsiniz. Ben diyelim ki yüklemeyeceğim. Ve burada metin okuma 48 MB, yani şu anda gördüğünüz gibi bu dosya boyutlarını birazdan indireceğiz ve daha sonrasında bilgisayarımızda o dil oluşmuş olacak. Ben burada mesela el yazısında kaldırıyorum. Bu iki seçeneğini seçtikten sonra buradan yükle kısmına arkadaşlar bir kere tıklıyorum. Ve şu anda alt kısımda arkadaşlar bu şekilde iki tane dil oldu. Hem Türkçe hem İngilizce. Buradan seçenekler kısmına tıkladığım zaman burada arkadaşlar dil paketi gördüğünüz gibi yüklendi. Ben bunu daha önceden yüklediğim için hemen kısa bir şekilde halletti. Burada eğer sizde manuel olarak yüklenmezse veya herhangi bir hata verirse buradan direkt indir kısmına tıkladığınızda bunları tek tek indirecektir. Ama şu anda zaten ben de indiği için şu an hata veriyor ve sorun yaşıyoruz diyor. Buradan geri geldiğim zaman şu anda hiçbir sıkıntı olmadan ben de Türkçe ve İngilizce zaten şu anda eklendi. Ve burada eklendikten sonra buradan Windows görüntüleme dili seçeneğine geldiğimiz zaman Türkçe ve burada gördüğünüz gibi yeni bir dil olarak İngilizce var. Buradan arkadaşlar İngilizce kısmına bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Windows görüntüleme dili ayarlanıyor diyor. Ben şu an videoda olduğum için bunu hayır, oturumu daha sonra kapat diyeceğim.
Ve dedikten sonra burada şu anda gördüğünüz gibi gelecek sefer oturum açtığınızda bu görüntü diliniz olacaktır diyor. Yani bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra direkt açıldıktan sonra bilgisayarımızda birçok özellik burada gördüğünüz gibi klavyemiz, Windows ekranımız, uygulamalar ve web siteleri, bölgesel biçim ve konuşmamıza kadar burada hani mikrofon özelliğine kadar <clears throat> burada her şey yeni olarak seçtiğimiz dil şeklinde olacak. Burada şu anda gördüğünüz gibi seçenekler kısmında zaten burada halihazırda benim yüklendiği için burada siz tabii ki de yüklenmesini bekleyeceksiniz daha önceden yüklemediyseniz. Eğer bir hata alıyorsanız da yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiğince bu konuda yardımcı olmaya çalışırız. Ve daha sonrasında burada Windows görüntüleme dilinden tekrardan gelip Türkçe kısmını seçerseniz bilgisayarınız halihazırda olan burada gördüğünüz gibi her şeyi Türkçe'ye çevirir. Veyahut da tekrardan da İngilizceye çevirdiğimizde burada arkadaşlar hayır oturumu daha sonra kapat deyip bilgisayarımı yeniden başlattıktan sonra veyahut da herhangi bir seferde oturum açtığımdan sonra bu dilim benim bilgisayarımın dili, seçtiğim dil yani İngilizce olacak. Eğer arkadaşlar bu dili sonrasında kaldırmak isterseniz nasıl kaldırabilirsiniz onu da göstereyim. Öncelikle buradan arkadaşlar tekrardan Türkçe kısmını seçelim. Seçtikten sonra burada İngilizce ABD diyor. Bu kısımdan arkadaşlar kaldır kısmına bir kere tıklıyorum. Ve bilgisayarımda halihazırda bulunan İngilizce dilini bu şekilde kaldırmış oluyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi bu kısımda sadece tercih ettiğim Windows görüntüleme dili bu şekilde Türkçe, yani herhangi bir dil yok farklı bir şekilde. Tekrardan dil ekle kısmından da tekrardan istediğiniz dili aynı adımları izleyerek orada dediğim gibi indirmesini bekleyerek, eğer bir orada bir hata yaşıyorsanız indirme kısmında yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Ben dediğim gibi daha önceden birçok sefer indirdiğim için ben de dil paketi yüklendi dedi zaten otomatik olarak ve yüklendikten sonra da zaten yükleme kısmında orada sorun oluşmuş oldu. Çünkü zaten ben daha önceden yüklemiştim. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar halihazırdaki dilimizi varsayılan olarak döndük. Eğer dediğim gibi İngilizce'de ya da farklı bir dil olarak yeni seçtiğinizde burada Windows görüntüleme dili zaten o kısımda gözükecek indikten sonra. Ve oradan arkadaşlar seçtiğiniz dili evet şimdi oturumu kapat veya da hayır oturumu kapat dedikten sonra hayır oturumu kapat derseniz daha sonrasında bilgisayarınız kapandıktan sonra veyahut da tekrardan oturum açtıktan sonra bilgisayarınızdaki diliniz zaten değişmiş olacaktır. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır ve gayet açıklayıcı olmuştur. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Emeğimizin karşılığı olarak da arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz bizleri gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.